Üç noktayla yaşamasını öğreneceksin hayatı. Nice yaşanmışlıklar kalacak gönlünde. Tam seviyorum derken anlamını unutacaksın sevmenin. Eller göreceksin tutmasını bilmeyen, şöyle sıkacak kavrayamayacak seni. En ihtiyacın olan anda uzanmayan gözler göreceksin. Bir damla yaş akmamış, şöyle sevgiyle içten içe bakmamış. Sanki bir cam parçası ya da mercan tanesi. Zümrüt olsa ne yazar, içi zulüm hanesi. Sonra diller göreceksin, aşktan mahrum. Sevda sözcükleri yalan olacak. Aşk şarkıları çok uzak. Kalpler göreceksin. İçinde sevdadan eser yok. Sorsan içindedir aşkın alası. Bir de girip baksan, rengi kararmış bir kan pompası. Aşıklar göreceksin. Birbirinden ayrı, zalimin eline düşmüş. Bir diktatörün elinde kukla, aman sevme, aşkı kalbinde sakla. Ya da aşığım diyenler göreceksin. Sözde aşıktır onlarınki. Ama ne gönül var ortada, ne de sevdanın sesi. Sonra nokta koymak isteyeceksin hayata ama noktalar çok görülecek sana. Bari virgül verin dinlenmek için. Dinlenmesi mi olur senin gibi bir hiçin? Bir soru işareti belirmesin kafanda. Düzen böyle gelmiş, böyle gider dünyada. Ünlemlere yer verme, sonra başını yerler. Karanlık zindanlarda seni mahkum ederler.
Üç noktayı koy ard arda. Yarım kalmışlığına yan. Düzen arama dünyada. Hayattan habersiz insan. Hayattan habersiz insan.